Go.
Hangi harita açayım?
Yani hangi haritayı aman mülkü kaldır. Yani hangi haritayı aman mülkü kaldır.
Niye abi?
Inferno, Overpass, Anubis.
Yok yok. Biz bir standart selamünaleyküm Dust iki ile başlayalım da.
<laughs>
Tamam öyle yapalım.
Tamam, biz birbirimizi bir görelim.
Olur abi.
Dust iki nasılmış? Kim nereye gidiyormuş? Hani bir görelim bir Dust iki'de de.
Normal oynayalım.
Mük mük. Aurora bile beceremiyor ki biz becerek. Biz yok.
Beceriyorlar abi ya.
Yenildiler kendi seçtikleri map'te geçen.
Ya bu sıralar eğleniyorlar da bu sene iyi başladılar ama bence playoff'lar falan.
Nük'te. Neyse şöyle şampiyon olan takıma yenildik. Hani öyle alalım değil mi mesela?
Ha aynen tabii. Ya biz de
Züğürt tesellisi.
turnuvada bence hani Dusky Mirage banlayıp kalan map'lerle yoğunlaşırsak daha kolay olur bence.
Dust iki beceremiyor takım. Böyle bir rezalet bir şey olabilir mi ya?
Abi takım beceriyor da diğer rakipler daha iyi beceriyor ya. <laughs>
Oha, hile mi var?
Aha.
Ne lan?
Se
Silah aşınma durumu gelmiş. Yeni mi geldi? Var mıydı
Ne
Aşınma durumu.
önceden?
gelmiş abi?
Aşınma durumu.
Nerede yazıyor?
Vardı ya zaten. Flap, flo, flo,
Allah Allah.
hile hile.
float vardı ya.
Hile hile. Dönüyor adam.
Ah.
Yok ya hallederiz.
Bakacağız.
B'ye çok yakın doğmuşuz.
O zaman ben önden B'ye gideyim öleyim.
Gizli kol.
Devam edeyim.
Aha. Zehri aldık zehri.
Bomba E ile mi kuruluyordu ya?
Veya sol.
Aynen. Of.
Aa lower gelmiş, lower gelmiş.
Bayağı
Yukarıda yukarıda.
Oo. Adamlar dört B yapmış neredeyse.
Beyler.
Aynen.
Hile hile.
İzliyor muhtemelen ya.
Lower. Helal bıç.
Hadi be.
Geldi geldi. Ah
Oh
Vay yaz.
be.
be. Bıçağı bırakmasan kesmiştin ha.
Evet.
Adamlar dört kişi şey gelmiş.
Çekiyoruz mu?
Ya üç B içi bir lower. Bence çekmeyelim ya.
Okey.
İbneler kesin rush atacaktı.
Mid pushlar mı ki?
Gelmemiş. Short gelir ama gibi ya.
Mid var.
Mid var.
S S C.
O ne ya?
Bekleyin, mid indireceğim.
Vurdum mid bir. A boş.
A site boş, A site boş.
Kuruyorum kuruyorum. A yok.
Gir abi kur.
Bir bana can bas. Geldi.
Info.
Short. Short var.
Mid var, short var.
Banana mı oluyor orası?
Geliyor. Short geldi.
Mid'de mid'de mid'de.
Mid bende. Mid'i bana bırak.
Helal abi. Çok iyi. Sonucun infosu yok.
S S C var burada isteyen varsa.
M dört aldım. Nerede o ibne?
Lower lower.
Ha tünelde.
Güzel. Baksana midden bayağı damage yemişler onlar. İsteyene silah atarım.
Ben mid bakayım ya. S S C boşa gitmez.
Ben bir short şey yapayım mı?
Mi, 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 mid'e
Smoke'layayım ya.
Olur abi.
smoke atmıyorum. Long smoke atıyorum ben.
Ben short attım.
İki mid var.
Şunu alın, ben bir midden deneyeyim ya.
O smoke'u ben attım sonra.
Mid var hala.
Gelin abi gelin.
Mid yedi, mid yedi.
Gelin abi.
Öldü. Ya short girdik.
Döndüm Çağrı abi.
Long var galiba.
Long iki, long iki. Kar dikkat.
Long kaçarsa bizde.
Kar tarafı. Long iki.
Tüh.
Short tarafına kapat.
Bence short oynayın.
Hala long var.
Short oynayın. Short.
Long peekliyor, dikkat edin. Öldü.
Oha vurmuşum lan.
Bravo. Short kalabalık.
Hala long bir.
Çok iyi.
Süper ya.
Nice.
Lan silah yok mu la? M P dokuzda oynuyor adamlar şaka gibi.
Famas var burada.
Allah. Allah abi sen onu ben keleş alayım ya.
Adam famas beğenmiyor.
<laughs> Kadir diyecek şimdi. Recep abi sen Dust iki hassas çıktın.
Abi geç kaldık ama.
<laughs>
Var.
Bekle dur, smoke patlasın öyle çıkak bari.
Long var. Girdim girdim. İki tane var. İki tane var.
Beyler C T smoke atıyorum, bekleyin. Bekleyin abi, C T smoke.
Adam kalmadı ki.
C T smoke düştü. Ninja'ya dikkat.
Long'a bakan yok.
Ninja da çıktı.
Ha, tamam.
Bak dedim abi dedim abi. Okuyoruz bu oyunu ya. Adam nereye koydu yanımıza?
Evet.
B tarafındaki de çekmişti ya.
Ben yalandan B Windows smoke atıp geliyorum.
Long rush olabilir. Mid geçen pek görmedim.
Mid de olabilir. Mid de alamam ama.
Gelin short oynayalım ya.
Bir öldü. Araba var.
Long var bir tane.
Araba öldü.
Aşağı bakma.
Onlar short gelir ya bence.
Bir mid var, yakın var bana.
Aa, bir tane daha var, bir tane daha var.
Of.
Kör olsana piç kurusu ya.
Last ya.
Evet.
Böyle. M dört alsana ya.
Var zaten bir tane.
Atarım ben keleş.
Sıkıntı yok abi.
Atayım ben sana.
Attım. M dört yerde mi kaldı?
Ben de attım.
Neyse.
Eyvallah.
Hadi bir long, bir long flash alalım.
Atıyorum hemen. Ananı satayım. El bombası attım flash. Tüh.
Ninja'yı yaktım. Gerideyim.
Yakın biri.
Burada burada elevator'da elevator'da.
Long geliyor. Long öldü. Bravo beyler.
Turnuvada böyle rahat olur mu ki?
<laughs>
Yok. Oğlum ben yıllardır doğru düzgün oynamıyorum işte.
Devam abi, devam devam. İşleyen devam. Long devam hadi. Gir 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 gir. İki flash'ım var benden.
<laughs> Atıyorum flash'ı. Ee, hepsi A'ya döndü şu an var ya.
C T flash atıyorum.
Araba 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 araba.
Şey smoke atıyorum pardon.
Araba araba öldü.
Hızlı girmek lazım. Araba öldü mü?
Öldü.
Smoke attım beyler, dikkatli oynayın.
Şurada smokluyorum.
Molotof attıydım ben short'a.
Molly atmışlar. Neyse.
Tamam olsun.
Bravo.
Burada burada balkonda.
C T yedi.
Andırdım mı? Andırdı. Yok. B tünelde la o.
E'den bir...
B B.
Aynen aynen.
Shotgun'ı var, dikkat edin. Diğeri de karda, B kar.
Geliyoruz biz de.
Adamları zorbalıyoruz lan.
O zaman biraz şöyle yapalım da <laughs> kışkırtalım ya.
Aha zehirli oku attı, sıçtık.
Hı hı.
Sıçtık. Şimdi adam hileyi açarsa görürüm ben.
Geldi. Emmi ilacım emmi.
<laughs>
Hadi buradan LOL mü geçiyoruz?
O Minecraft geçelim.
<laughs>
E bir. Bir tane de mid var.
Oo.
Oo.
iki A P yapmışlar.
Short mu girelim?
Pardon.
Sıkıntı yok. Yani side A W P olabilir ya. Bir flash'a çıkalım mı şuraya?
Bir yanıcı atayım.
Rampa rampa rampa.
A W P var ya.
Ah be C T. C T'ye kaydı.
Aşağıda adam var.
Hayır şeyde rampada rampada. Hala rampa.
Az siktir, nasıl kör olmadı ya.
Kaç A P yapıyor bunlar ya?
Ah City, City'de bir tanesi. Sonuncu City'de.
Shotgun'ı var abi.
Yok, benim M dört aldı.
Öyle mi? Helal be.
Of.
Recep abi oynuyor ya.
Yok ya.
Hocam hemen bir comment commentleyelim.
Attım A W P.
Planımızı verelim.
Sağ olasın abi. Ben bir longa çıkayım, pik alayım.
Tamam. Flash'ım var.
Kimse yok, kimse yok, kimse yok.
Geç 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 geç. C T smoke geliyor. Bombayla gidiyorsun, bombayla gidiyorsun.
Püh, ananı avradını.
A P var.
Bitte var bir tane A W P de.
C T yakın.
C T'de.
Sağda C T canaz.
Ben bir can ya.
Ya bıçağa gidiyordum ya. Geliyordum.
doksan vurmuşum.
A P attım yere.
A W P mi? Yerde A W P var. Biri alsın.
Aldım. Geçti bir. İki. İki geçti bir ya.
Smoke atıyorum yine. İle bu adam.
Arka geldi. Aa, arka geldi.
D J'ye dikkat abi.
Nice boş.
O asiktir ya.
Arka burada.
Nasıl ya?
Ah
Ah be.
Aa, ben de vuramadım.
be Kadir be. <laughs> Yanına gitti var ya.
Abi Çağrı Bey <laughs> aynı şeyi yedik ya.
Evet. Ah lan.
Nazar.
Beyler ben mesaiden yeni geldim eve. Bu kadar göz yorgunluğu olsun.
Abi sıkıntı yok.
Ah. Aha, sonra A W P aldı. Ben silah almıyorum.
<laughs>
Long smoke'u bir atıp longa çıksan. Nasıl iyiydi lan? Şurası mıydı?
iki B var. bire düştü.
Mid var.
B'ye giriyoruz abi. Flash atıyorum arkana.
Mid, mid bakıyor, mid bakıyor, midden bakıyor.
Biraz yavaşlatırsanız.
Girdik girdik de midde adam.
Hadi sorry.
Ananı sat.
Sıkıntı yok abi. Kapı girdi, kapı girdi.
A'da değil mi?
Bir tane A-long var. Last A-long. Onlar da büyük ihtimal birbirine sıkıyor iki arkadaş. A-long'daydı en son ama double door tarafındaydı. Ha short'ta short'ta. Arkanda da.
Helal.
Onlarla aynı adam vurmuşum. Boost var mı boost? Gel sonra boost yapalım.
Soner boost öyle bir şey değil kanka. Üstüme geleceğim.
Geçti bir tane.
Hı hı.
Bakıyor.
Flash olmadı pardon. Long mu var?
Evet evet long var.
Sanki öldü.
Mid de diğeri. Ah be.
Helal olsun be.
Ben vuruyordum.
Kim nereye gitmeyi seviyor?
Bence spam'a göre oynayalım bence ya.
Ben B'deyim.
Tamam.
Ya mesela şu an Recep abi long'a gitsin hani o tarz. Sonra abi short.
Longa gidene bomba atarım beyler. Al.
Ben B'deyim.
Çağrı abi senin hesap da bayağı eski ha.
Biz yıllarımızı verdik.
Allah Allah.
Ben midden rushlamaya bayılıyorum ya.
Var mı adam?
Bana neydi kim attı lan?
Tünel ses var.
Geldi. Öldü.
Long boş.
Güzel. Tüneldeler.
Beyler short bakan yok.
Evet aynen.
Mid var, mid var.
Bir tane daha tünel var.
Geliyor. Recep sana... Ah, buradalar.
Short beyler short.
Döndü bu arada. Kadir döndü.
A üstün adı ne diye geçiyor ya?
Aa!
Buradalar.
Cat,
Short abi.
Beyler short.
Catwalk.
Yok.
Catwalk.
İki tane arkası yok.
Mid, mid, mid. Hepsi mid.
Bunlar döner tünelde.
İki tane arkası dönük adam vuramadım.
Evet abi.
Şaka gibi.
Çıkacak karşına
Ana vuramadım ya lan. A'da.
Var mı? Yok. A, A side. Abi şu U S P'yi hiç oynayamıyorum ya.
Parça ponçik. Parça ponçik.
Ölmüyor ya.
Yaz.
U S P vallahi gitmiyor ya.
Ah.
Bitti, mermi bitti.
<laughs>
<laughs> Şaka gibi şu silah ya. Hiç sevmiyorum ya.
Short'a çıkıyorum ben.
İlk boş.
Long koy. Bomba long'da düştü.
Long oynuyorlar galiba ya.
Geliyorum.
Aynen baba. Adem bir araba atmış da.
Soner Deagle'lı adam vuruyor.
Burayı oynarız ya.
İkisi, ikisi hepsi orada.
Long'da var mı hala?
Aynen.
Görüyorsunuz değil mi nasıl zorbalığa maruz kaldığımı?
Soner ne yaptın? Yemedin içmedin bomba mı attın? Bu nasıl bir damage ya?
<laughs> Ay anasını şuradan açamadım.
Mid yok. B dikkat.
Mid var yakın. İndi bir.
Geldi geldi geldi.
O mid üç mid üç mid üç.
Oy. Helal abi.
Ay ananı avradı. Mid iki short iki.
Short geçti short. Short bir.
Kadir geliyorlar sana.
Buraya bakmazlarsa alacağım da.
Aha.
Tünel var. Mine, mine gidiyor.
Under bir. Diğerinin infosu yok.
Long'tan A mı geçiyorsun abi?
A'da.
Nereye gitti ya orada?
Oo V S hadi.
Allah. <laughs> Allah. Harbi basit ya.
Aşırı basit geldi ya harbi.
Şu A D R'ye bak ya. A D R elli bir. yüz kırk iki A D R'si var. Ne yaptın? Zanteres mi kaçtı içine? Ne yaptın sen ya?
Ben sana demiştim oynuyorlar diye.
X P vermiyor mu bu ya?
Biz ne girdik biraz önce?
Rekabetçi.
Ama rank şey.
Rekabetçi mi girdin? Rank vermedi bana mı?
Rank bana da vermedi.
Bana da vermedi.
Şeyde oynanmış oynanmış oyunlarda da gözükmüyor ya.
Seçkin. Seçkin olmadığı için. Takımın hepsi seçkin olmadığı için galiba.
Sonra şunu aldı kurban olayım dur ya. Ben dayanamayacağım ya.
Çıkmayacağım.
Biz sonra atalım öyle devam edelim ya.
Ben kendim çıkabilirim isterseniz.
Ne çirkin adamsın ya.
on beş dolar.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Ne açayım?
Inferno
Bak abi canlı
Efendim oyun.
Overpass akar.
istiyorsan.
Anubis de akar ya.
Anubis de akar.
Hadi onu da ekleyeyim hangisi gelirse.
Oynuyoruz Inferno Overpass. Alıyoruz. Allah'a şampiyonlar Ligi.
Bu C S ilk zamanlar yirmi bir T L falandı ya. Ne ara altı yüz lira olmuş.
Evet. O ben on sekiz T L'ye aldım.
on,
Ha ben de o zamanlar almıştım bir hesabıma, ban yedim sonra.
on beş mi on sekiz sene mi? Ben de o zaman aldıydım ya.
Ha. Ben bu şey çıkmıştı ya bir ara, üst ligdeki elemanlar alt ligdekileri izleyip ban atıyordu.
Ha şey o
Aynen. Aynen. Overwatch var.
O uğraş mıydın? Öyle bir boktu. Onu da ban yediydim anasını satayım. Bin saat bile gittiydi orada.
e, oradan benim bir hesap da banlıydı ya.
<laughs> Bakayım o hesabım burada ekli benim hala. Aa, bu Jumbo. Kaç saatim varmış? altı yüz saatim varmış orada. Çok yokmuş. Of, en sevdiğim.
Ben de severim ya Inferno'yu.
Inferno bir altıdan beri göz bebeğim ya.